Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzu ana konusu Saki. Saki bildiğiniz gibi bizim değer verdiğimiz dişimiz. Bundan yaklaşık çok değer verdiğimiz bir dişimiz. Yaklaşık kırk gün önce çiftleşmişti Zalım'la. Zalım da orada. Saki hamile, müjdeyi verelim. Köpeklerin babası Zalım. Şu an kamerada. Saki dişimiz hamilelik belirtilerini gösterdi. Karnı büyüdü. Memekleri düştü. Güzel yavrular alacağız. Umarım doğmamış çocuğa don biçmeyelim de. Ee, umarım yavrular öncelikle sağlıklı doğar. Ee, büyütürüz. İlk etapta biz de her zaman demiştik köpek ticareti yapmayacağız. Bu köpekleri emeği geçen arkadaşlara sahiplendireceğiz ücretsiz. Bir tanesi de şu an kamerayı çeken benim arkadaşım. Ona da bir köpek hediye edebiliriz. Ee, ondan para alırız ama ona hediye etmeyiz. <laughs> Çünkü onun çok emeği geçti. Ee, beş bin beş yüz pound alırız ondan mama parası. Ee, çünkü öyle olmaz. Emek harcadık. Biz de emek harcadık. Onun da çok emeği var ama işte bir sembolik ücret alırız. Şimdi bu Saki dişimiz Elbistan'dan Afşin bölgesinden, erkek de Zalım da Saki de Çeto da durmuyor, kıskanıyor bu arada. Efendim?
Göksün'den.
He, Göksün, Elbistan arkadaşım uyarıyor beni. Göksün'den geldi. Mega Kangal Cankat videolarında bu e, Sakine diye bahsediyor da ben Saki koydum ismini biraz kadınlara, kadın ismi olduğu için e, alınmasınlar diye Saki olarak değiştirdim. Mega Kangal Cankat bu Saki dişimizden bahsetmişti kendi videolarında. Çeto tamam gideceğiz. Çeto da durmuyor. Güzel bir köpek. Yani İngiltere'de bizim beğendiğimiz dişilerden biri, diğer arkadaşlarda olan kangallarla kıyaslıyoruz. Çok uysal. Ee, fiziği düzgün. Şey anlamında da düzgün. Ben bir köpeğin hiçbir kurtla münasebetiyle karşılaşmadım. Yani bir kurtla köpeğin haşır neşir olduğunu görmedim ama benim naçizade bilgilerime göre bu köpek kurdu kovalar yani. Bu köpek kurda gider ve atletik bir köpek.
Çok güçlü bir köpek. Bazen dışarı çıkardığımızda erkek köpeklerin bizi zorladığından daha fazla zorluyor. Çok güçlü. Yani bu köpeğin kurdu sonuna kadar kovalayacağını, kurda gideceğini ben düşünüyorum yani. Ee, bu videoyu Cankat'a da göndereceğim. Cankat arkadaşımıza. Onun da fikirlerini alacağım. Çünkü o köpeği da bizden daha önce tanıyor. Zalımı da biraz çekebilirsin. Köpeğin babası Zalım. Köpek, yavruların babası Zalım. Doğacak yavruların. Umarım sağlıklı doğar. Öncelikle önemli olan köpeklerin sağlıklı doğması. Dişimiz şöyle yakından çekersek ağız yapısı değişik bir kangal. Yani şimdi kangalı yüzde yüz tarif etmenin şeyi yok yani. Bu işin matematiği öyle yok. iki, iki çarpı iki dört eder. iki kere iki dört eder diye kangal tarif edilmez. Tabii bir fenotipi var. Genetik özellikleri var. Cesareti var. Kafa yapısı her zaman bahsediyoruz. Bu artık geyik muhabbetine döndü. Kafa yapısı düz olacak. Basarlar şöyle olacak. Bunun bir fenotipi, dış görünüşü var. Cesaretini de ancak doğada öğrenebiliriz. Onu da bizim köpeklerimiz. Şimdi Londra'da biz köpeği kurtla nereden karşılaştıracağız? Ne zaman karşılaştıracağız? Kurt mu var Londra'da? Hayvanat bahçesine gitmemiz lazım. Ona da izin vermezler. Ama ben bu özellikle üç köpeğimden, üç köpeğimden en çok güvendiğim, kurt konusunda güvendiğim köpek bu. Ee, Saki. Kurda gideceğini düşünüyorum. Kurda gitmişliğini de Cankat arkadaşımız söyledi yani. Onun videolarında da geçiyor. Popüler bir köpek yani bu köpek Türkiye'den özel getirilmiş bir köpek. Yavrularını da alacağız. Göreceğiz. Babaları Zalım. Çetomuzu da çek. Çetomuz orada bekliyor. Kıskanıyor şu an ben video yap- yapıyorum diye. En son birkaç cümle daha söyleyeyim. on güne kadar, on beş güne kadar doğra, doğum yapacak normal şartlarda Saki. Yavrulardan biz dediğim gibi tekrar onu da söyleyeyim. Köpek ticareti yapmıyoruz. Köpek tüccarı değiliz. Bazıları gibi. Ama bunların da bir emeği var. Emek harcıyoruz. Bu, bu doğumda olmasa bile diğer doğum, doğumlarda bunu başarıyla atlatırsa şayet Saki, diğer doğumlarda Para karşılığı vereceğiz yani. Bu doğumdan çıkacak yavruları emeği geçenler ilk önce alacak. Bunlardan biri de benim. Kamerayı çeken arkadaşımızın, videoyu çeken arkadaşımızın çok emeği var. Ona cüzi bir fiyatla vereceğiz. Gülüyor şimdi kendisi. Bana da mı diyor. Öyle işte arkadaşa da. Diyelim videomuzu kapatalım. Görüşmek üzere.